Merhaba sevgili satranç severler. Öncelikle kusura bakmayın, rahatsızlığım vardı. Bir boğaz enfeksiyonu. 3-4 gün yattım. Video atamadım. Şimdi videolarımıza başlıyoruz. Bugün ben pratikle başlayacağım. Açıklayarak oynayacağım size. Biraz hızlı gideceğiz çünkü hiç oynamamışım. Gördüğünüz gibi hızlı satranç. Evet. İspanyol deneyelim eğer girerse. E4 E5 oynadık. Biliyorsunuz E4 E5 açılışların çoğu merkez mücadelesi şeklinde geçer. Bakalım at G5 oynayacak mı? At F6'ya. Evet. At G5 oynadı. Burada aslında B5 de çok ilginç bir hamle. B5 gibi bir hamle de var. Riskli bir hamle. At A5 normal teoriyi oynayalım. Beyazlar bir piyon öne geçiyor bu açılışta arkadaşlar. Fakat siyahın çok ciddi bir gelişim üstünlüğü oluyor. Piyon eksikliğine karşı gelişim üstünlüğü ile oynuyor. Bu çok kötü bir hamle. Çünkü D5 zaten alabileceğim ben vezir D5. Şimdi at B3 aldıktan sonra vezir D5 alınca tempo önde kalıyorum. Neden tempo önde kalıyorum? Gelişim anlamında. Şimdi baktığımız zaman konuma materyal dengesi eşit, piyonlar eşit. Benim fil çiftim var. Yarı açık bir konum. Bir konumun açık mı yarı açık mı olduğunu nereden anlıyorum? Merkezdeki piyonlara bakıyorum. Bakın E dikeyi yarı açık. Sadece benim piyonum var. D dikeyi de yarı açık. Sadece rakibin piyonu var. O yüzden yarı açık bir merkez yapısı var. Şimdi tabi burada gelişimimi tamamlayıp kısa rok atıp devam edebilirim. Yani konumsal olarak yavaş yavaş oynayabilirim. Bir de rakibin piyon yapısını bozma fikriyle oynayabilirim. Fil çiftinden feragat edip fil çiftini verip piyon yapısını bozabilirim. Burada bir karar vermem gerekiyor. Şimdi E5'i istiyor mu? Şöyle bir numara yapabiliriz. Belki file E7 oynayabilirim. Kale E5 alamıyor çünkü vezir E5 var. At E5 aldığında fil D1 kalite kaybedecek. Pardon, kale kaybedecek. Tabii file 7'ye şimdi fil F3'ü engelleyemediği için halen bir bekleme hamlesi yapabilirim. Aslında bu bir kandırma değil. Profilaktik bir hamle. Konumumu, fikrimi devam ettiren, konumumu güçlendiren bir hamle. Bu şekilde açmazdan da kurtuldum. Taş da gelişmiş oldum. Şimdi de E5'i at D7 ile de koruyabilirim. E5'i alamıyor. Belki D3 oynayabilir at D2 gelmek için hızlıca ama D3 oynadığı zaman hemen F3'ü alıp piyon yapısını bozarak oynayabiliriz. Dikkat etmem gereken şey A dikey açık. Buradan bir baskısı olabilir. Gelişimde çok üstünüz gördüğünüz gibi. Evet, şimdi burada fil F3 olarak başlarsam at D5, fil D1'e, at C7, at A8 alabiliyor. Belki vezir C6 oynayıp devam edebilirim. Kale E5 alıyor vezir C6'ya. Vezir E6 ile veya vezir D6 ile devam edebilirim. Vezir D6, at B5 çok etkili değil. Çünkü vezir C6 gelirim at B5'e ya da vezir C5 gelirim. Fil çiftini vermeyeceğiz. Fil F3 belki alıp devam edebilirdik. Şimdi vezir D6 ile oynayalım. Şimdi burada H3 oynayabilir. Fil F3, vezir F3, C6. E5'e baskı yapmaya çalışacak. Fil çiftini vermeden oynayabilir miyim? Mesela burada fil H5 oynasam G4 sürerse E5'i almak için fil G6, at E5. Şah kanadı biraz açılıyor fakat bunun karşılığında ben ne elde edeceğim? Bir piyon verdim. Bu şah kanadının açılması benim nasıl işime yarayacak? Bir saldırı yapabiliyor muyum? Merkezi biraz kuvvetli kalıyor.
Bu anlamda fil F3 alalım. Şimdi B7 destekçi olacağı için C6 ile koruyalım biz orayı. AT4 belki oynayabilir taş değişimi. Tamam, şimdi rokumuzu attık. Yalnız rok attığımızda acaba rok atarsam vezir G3 gelebilir mi? Hem E5'e hem H6 istiyor. At D7 ile her ikisini de koruyorum gördüğünüz gibi. Vezir H6'yı koruyor. Peki ben rok attım. Vezir G3, at D7, at E4 geldi. Vezir istiyor. Başka bir tehdit yok. Belki veziri E6'ya kaçabiliriz. Tutabiliriz. Oluyor gözüküyor. Tamam, bu piyona dikkat edeceğim. Hem kale baskı yapıyor hem de taş gelişirse B6'yı almak istiyor. Evet, burada at H5 de ilginç ama vezir G4 gelip atımı tekrar isteyecek. O yüzden at D7 mantıklı. At E4'e de vezir E6. Şimdi at E4'ten sonra vezir E6 oynayınca F5'te neden böyle bir şey yaptı anlamadım. Çünkü vezirimiz koruyordu. Çok da anlamak istemiyorum. Benim işime geliyor çünkü bu hata. Arkadaşlar videolarımız 10-15 dakikalık olacak maksimum. <clears throat> Evet, şimdi E5'e baskı yapıyor. Alırsam E7'yi alacak. C3 alırsam D7'yi alacak. B2'yi alırsam vezir C1 fikrim var. Fakat şöyle bir durum var. Şimdi E çarpı D4, kale çarpı E7, D çarpı C3, kale çarpı D7, C çarpı B2, kale F1 <coughs> gelebilir. Pardon arkadaşlar. Vezir C1 oynarsam D7'de kaleyi D1'e çekebilir. Bunlar daha sonra analizde göstereceğim ben. Şu an oynarken anlatıyorum. Evet, B2'de çok kuvvetli bir piyonum var. Orada B1 vezir çıkarsam C1 boşta. C2 alırım. Muhtemelen o konuda kazanacağım ama ben taş önündeyken neden böyle bir şeye girmek isteyeyim? Çünkü vezir çıkmamı engelliyor. Taş önündeyken neden D6 değil de F6? Fil D6 at E4 tempo ile geliyor. Bu fili almak istiyor. Buna izin vermek istemedim. Tamam, taş değişmek benim işime geliyorsa ben değişebilirim. Şimdi aldığı zaman at B6 oynayarak taş değişebilirim. Çünkü F6'yı vezirim koruyor. Değişelim taş. Piyon yapmamın bozulması çok önemli değil. Çünkü ben taş öndeyim. Piyona karşı taş. At C7 ile kaleyi isterse A7'nin koruması savunmayı uzaklaştırıyor. Ben de kale C8 gelip atı isterim ve C2'ye basarım. At B6, A B6, kale A8, kale A8. Bir taş öndeyiz. Ne kadar azalırsa taşlar benim için o kadar avantajlı. Şimdi vezir F3 gelip B7'ye baskı yapabilir ama ben de vezir D2 ile rakip kampa iniyorum. Evet, analiz bakalım. Kale D1'e vezir C2 alacağım. Ben de bu piyonları almak istiyorum. Burada da B2'yi alabilirim ama burada aslında böyle bir açmaz yaratma fikri olabilir mi? Şimdi vezir değişme fikrim de var. Vezir C1'e vezir F4'te sadeleştirelim. Daha rahat kazanç olacak sadeleştirdiğimizde. Şimdi B2 de istekte. Tabii kale 7 inmesi beni rahatsız ediyor mu? Çok etmiyor. Boştakileri alalım. Şimdi F4'ü alamayacak. Neden alamayacak? Çünkü şahla aynı çapraza gitmiş oluyor bir taşı, ağır taşı. Fil D6 fikrim var. O yüzden F4'ü alamıyor. Genelde şahın çaprazı açıksa alalım bunu.
Maden veriyor. F4'ü alamayacak demiştik ama aldı. Ya burada ne oynasanız kazançsa sadece çok ufak bir incelik. Belki eşit materyalde kullanabileceğiniz bir incelikten bahsedeyim. Hemen F4'ü almanıza gerek yok. Şahı bir itebilirim. Çünkü F4'ü aldığımda şah G3 gelebiliyor. Tabii ki bu konum için demiyorum. Çünkü bu konum kesin kazanç ama materyal dengesi eşitken şahı itmek, şahı pasifleştirmek önemli bir avantaj oyun sonunda. Şahı kendi sırasına birinci yataya hapsetmiş olduk böylelikle. Daha hızlı bitecek. Materyal dengesi eşit değilken de bunu yapmasanız da kazanıyorsunuz tabii ama materyal dengesi eşitken bunu yaparak bir avantaj elde edebilirsiniz. Ara hamle dediğimiz bir hamle bu. Kale A2. Aklımızda olsun. Şimdi burada tabii ki fil B5 ile oynanıyor bu. Fil B5 C6, D C6, B C6. Şimdi burada fil A4 kaçabilir, fil D3 kaçabiliyor. Fil D3 Nakamura Caruana oynamış, çok popüler olmuştu. Vezir F3 gibi bir hamle var. İlginç bir hamle Vezir F3. Ama fil B3 kötü bir hamle. Çünkü at B3, A B3, vezir D5'ten sonra vezir D5'i kötü diyor ama vezir D5'ten sonra iyiyiz. Tabii önerdiği hamle aslında güzel hamle. H6, E4 zaten temelinde bu var fil B5'li varyantta. Atı kovup E4 sürmek. Sonra D5 alıyoruz. Bu daha mantıklıymış ama ben çok rahat bir konum olduğu için hemen vezir D5 aldım. H6. Ve burada fil F3 almamız lazımdı. Bence. Fil E7 at C3. Aslında at C3'ü D3 hesapladım ben. At C3'ü görmedim. Çok basit bir hamle. Şimdi burada fil çiftini vermiş olduk. Evet, bu konuda fil H6 kötü. Yani gelişim yapabilir. Belki fil E3 oynayabilir. Fil E3'e A6'da oynayabilirim. Çok mantıksız bir hamle değil. A7'yi alabiliyorum tabii. Kale A7, kale A7, fil A7'ye B6 var ama vermeden oynamak istiyorsam A6 oynayabilirim. Belki F5'te o piyonu bırakıp şah kanadından bir saldırı başlayabilirim. Ben bir de AT4 düşünmüştüm. AT4'te de vezir E6 oynamayı planlıyorum. Çünkü F5 ciddi bir tehdit olacak. Şah kanadından ilerlemek istiyorum ben. Bir alan kazanmak istiyorum. Ama fil H6 çok kötü hamle. Fil H6 vezir H6'dan sonra çok bakacak bir şey yok. Sadece şu varyant ilgimi çekti. Bunu göstereyim. Güzel bir varyant gibi duruyor. Fakat bunu kurtarıyor diye gördüm. Şimdi B1 vezir çıkmak istiyorum. Böyle geldiğinde de şimdi burada vezir çıkarsam vezirimi alacak. Bir şey değişmiyor. İki piyon öndeyim. B2'de çok tehlikeli bir piyonum var. Evet, kazanç bir konu fakat kale finaline gidiyoruz. Taş öndeyken böyle bir finale girmek çok mantıklı gelmiyor. Oyun sonlarında oyun sonunu değiştirebiliyoruz. Mesela işte kale finalinden piyon finaline geçebiliyorsunuz. Kazanç bir final veya kale fil finalinden fil finaline geçebiliyorsunuz gibi. Ama burada oyun ortasından oyun sonuna geçiş var. Taş önden iki piyon öne geçiyorum. Baktığımızda çok mantıksız değil gibi duruyor. Fakat taş önde oynamak daha rahat olduğu için tercih etmedim. Zaten devamına bakmaya gerek yok çok fazla. Rahat bir galibiyet oldu. Tabii puanın düşük olması da biraz etkili oldu.
Bu puanı yükseltiriz arkadaşlar. Etkili maçlar da gelir, kuvvetli maçlar da gelir. Şimdi Cuma günleri pratik, cumartesi günleri konu yapacağım. Sizlerden ricam, yazılanları okuyorum bu arada. Çok çok güzel mesajlar geliyor. Çok esprili. Bana da böyle ince dokunuşlar yapıyorsunuz. Benim hoşuma gidiyor. Zeka ürünü mesajlar. Neşeniz bol olsun diyeyim. Sizlerden ricam bana oynamamı istediğiniz açılışları yazabilirseniz hangi açılışlarla ilgili pratik yapayım? Onlarla ilgili pratik yaparken ben size anlatırım açılışları da. Böylelikle tekrar kanalımıza başlamış olduk. Desteklerinizle inşallah ilerleyeceğiz. Ben de daha düzenli olma sözü vereyim size arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek